MERSİN'DE 9 günübirlik tesis ve bu tesislere bağlı günübirlik kiralanan 45 ev denetlendi. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince genel asayiş ve kamu düzeninin devamının ve sürekliliğinin sağlanması, genel güvenlik ve sağlık açısından risk teşkil eden unsurların engellenmesi, suça karışmış kişilerin yakalanması, kayıt dışı ekonomi ve kaçak göçmenlerle mücadele edilmesi, suç işlemeye meyilli kişilerin caydırılması, aranan şahısların yakalanması ve varsa suç delillerinin ele geçirilmesi kapsamında yürütülen çalışmalar çerçevesinde il merkezinde bulunan 9 günübirlik tesis ve bu tesislere bağlı 45 günübirlik ev denetlendi.
Işığı açarsanız sevinirim.
Denetimlerin belirli aralıklarla devam edeceği bildirildi.